Merhaba arkadaşlar, ben Dea. Bugün sizlerle Minecraft serimize başlıyoruz. Yani kısacası Minecraft 2D ama biraz fazla kasıyor. Onu da ilk baştan söyleyeyim, sonra kızmayın. Evet, hemen dünyamızı kuralım. Evet. 2 saattir duruyor. Galiba kuracağız. Evet, videoyu bir durduralım. Şimdi dolması uzun sürüyor. Dolduğunda geliriz arkadaşlar. Yani videoyu tekrar başlatırım ben. Evet, durduralım. Evet arkadaşlar, doldu. Hemen ağaç keselim. Evet. Acayip kasıyor ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet, şöyle kaz lan. Kaz haydi. Bu videoyu çekmiştim aslında ama yanlışlıkla sildim, o yüzden YouTube'a atamadım. Evet, hemen evet şöyle lan ha. Hemen ağaçları kesip ev yapalım bir hemencik. Zaten evin büyük olmasına gerek yok. Yani bir ev olsa yeter. Ama şu an daha düz bir yer bulamadım. Bir düz yer bulayım. Tam olacaktı. Şu iki ağacı da sömürdüğümde tamam. Tamamdır daha doğrusu. Ama şimdi onları da sömürsem bile. Neyse. Ben düz bir yer arayayım da. Bu kumluğa olsun lan. Aynen kumluğa. Şu kumluk güzel. Şunları kırsın bakalım bir. Evet, şu kaktüsleri keselim. Evet, şunu da keselim. Tamam. Evet, şimdi şu odunları bir dönüştürelim de sonra evimizi yapalım. Hadi bakalım. 6 kere 4 24. Bu bana yeter. Yetmezse diğer odunu da alırım şuradan. Şöyle şu iki kapıyı bir kapı için bir boşluk açalım. Evet.
Burada şey etmiyor galiba, neyse. Evim zaten pek büyük olmasına gerek yok da. Yine de tamam, bu kadar büyüklük yeter. Tamam. Şimdi şu kapı için yetiyor ama iki kapı için yetmiyor. O yüzden bununla bir tane crafting yapalım. Evet, crafting. Şimdi bununla bir, evet, iki tane basınç plakası. Bundan iki tane daha yaptık mı? Kapıyı bunu yere koyduğumuzda kapıyı otomatikmen açabileceğiz. Yani bunun avantajı bu, başka bir avantajı yok. Neyse, şu crafting table'ı şuraya koyalım. Yani yere koyalım en azından, daha doğrusu. Şimdi bir tane kapı yapalım. Şu odunu da şöyle kullanalım. Aklıma iyi geldi değil mi? Tamam, güzel. İki tane kapımız gıcır gıcır. Hiç kullanılmamış. İki tane kapı. Hemen onları koyalım şuraya. Neden? Pressure plate, yani basınç plakalarında. Bunu da buraya. Bunu buraya. Bunu da haydi be, yet be. 2 dakika. Neyse bakalım. Dın dın dın. Tamam, güzel işe yarıyor. Şimdi bundan bir tane şey yapacağım. Neydi lan? Ha, stick. Şimdi şuradan bir tane tahta kazma yapalım. Sonra hemen taş kazma yaparız. Sonra ilk bölümden bir demir buluruz inşallah. Şöyle şimdilik 3 tane chest yapacağım. Evet, üçüncü de koyalım. Evet, bu oyunu ben daha önce oynamıştım. Bunun da videosunu çekmek aklıma geldi. O yüzden videosunu çekmek istedim. Yani güzel video çekilecek güzel bir oyun yani, bana göre güzel. Harbiden. Şunu da şuraya ortaya koyabilsek keşke. Buraya da fırını koyarız artık. Aşağı. Şimdi ben şu ağacı da, şu ağaçları daha doğrusu almadan önce onları alacağım çünkü bu ağaç bana yetmez. Evet, yani şurada demirler var zaten söylediğim gibi. Şunu kazalım.
Haydi. Haydi kazabilirsin. Şu demirleri de çıkarken alacağım. Demir önemlidir. Ama tabii ki de tahta kazmayla değil. Bakalım 2, 4, 6 tane demirimiz oldu ilk bölümden. Orada saydığıma göre. Evet, şu şeyi de kazalım. Şurayı da kazalım. Oyun fena kasıyor arkadaşlar. O yüzden biraz gördüğünüz gibi bak yürürken şu an kasıyor bayağı.
Kesin bir yerdesin vuracağım.
Neyse boş ver ya, bir şey olmaz.
Kesin vuracağım ama.
Tamam bakalım 11 tane oldu.
Oğlum ayaklar.
Şunları da şimdi keselim. Evet. 10'ar dakikalık videolar gelecek arkadaşlar. O yüzden yani ben yani sözümü tutarım. 10'ar dakikalık videolar gelecek.
Ya bir yere git de ben sana mı diyordum o kadar şeyi.
O yüzden tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu bir durdurmam gerekti. Şu şimdi eve gidip şu taşları kullanalım hemen. Bunlardan bir fırın, bir tane kazma yapacağım. Artık gerisine ne kalırsa yani. Onu bilemiyorum. Tamam. Bayağı bir kasıyor ama feci kasıyor. Hakkıma gidiyor.
10 dakika çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi şunları bir kullanalım. Evet. Finish. Tamam. Bir tane fırınımız da oldu. Kafamın içinden geçtim. Şimdi bir tane bundan taş kazma yaptığımız zaman güzel bir demir avına çıkabiliriz. Bir de bir şey deneyeceğim. Durun bakayım. Yok, bununla olmuyormuş. Neyse olmuyor zaten, olmasını beklemiyordum da. Yine de. Evet, şimdi şu taş kazmayı elimize alalım. Haydi bakalım. Şuradaki demirleri alacağım ilk olarak. Orada biraz demir var. Bu arada bu oyunda yeryüzünde demir görseniz şaşırmayın. Orada birkaç dakika olmuş, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 8 dakika olmuş. Şu demirleri de alıp en iyisi videoyu bitireyim. Lan yok, feci kastım.
Öyle yapamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir durdum. Ya bu çiçeklerden nefret ediyorum ya. Zaten bir işaret değil. Şimdi şurada bir yerde bir demir görmüştüm ben. Ha, şuradaymış. Vay be, hiç acıkmadım. Lan 5 az geldi. Neyse boş ver. Bakmayız, olur biter.
Şimdi şu topraklarla beraber çıkalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Eve gidip ikinci bölümde bakalım neler olacak. Onu da ikinci bölüme saklıyoruz. Şu ağaçları da ikinci bölümde alırız. Evet arkadaşlar, videoyu bir durdurmam gerekti. Şimdi eve girelim. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.